Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünü Eften Püften Bilgiler Günü ilan ediyorum. Ve size dünyadan ilginç rakamlar vereceğim. Kuzey Kore'deki yedi yaşındaki sıradan bir çocuk, Güney Kore'deki yedi yaşındaki sıradan bir çocuğa göre yedi santimetre daha kısa. İlginç, bu iki ülkede yaşayan insanların aynı milletten olduğunu biliyoruz. Peki sizce bu neden böyle? Var mı bir fikri olan? Japonya'da her yirmi üç vatandaşa bir otomat düşüyor. Ama otomatlarda buradaki gibi sadece yiyecek ve içecek satılmıyor. Teknolojik aletleri de otomatlardan satın almak mümkün. Hatta geçtiğimiz günlerde Japonya'da kadına şiddetten korunmanın bir yolu olarak böyle bir ürün satışa çıkarılmıştı. Kadın kendine bu kıyafetle otomat süsü veriyordu. Hepimizin telefonu var. Hatta bazılarımızın birden çok telefonu bile var. Ama biliyor musunuz? Dünyanın yüzde ellisi hala telefonla konuşmadı. Dünyanın en fazla kelime kullanılarak söylenen yerinin adını biliyor musunuz? Durun bakalım ben söyleyebilecek miyim ya? Taumata, Wakatangi, Hanga Kuakua, Otamatea, Turi Puka Ka Pipi, yok. Turi Puka Ka Piki, Maunga Horonuku, Pokai Venua, Kitanatau. Yeni Zelanda'da bulunan Havke koyunda ki bu dağın adı, anlamı kocaman dizleri olan ve dağlara tırmanan, karaları yutan adam Tamatea'nın dolaştığı ve sevgilisine flüt çaldığı zirve. O ne be? Ağrı, Ağrı de geç. Tam seksen beş harf. Finlandiya'da yüz yetmiş dokuz bin beş yüz seksen dört ada, yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen göl bulunuyor. Manzaralar cenneti ülke yani tam anlamıyla. Kaç tane göl manzaralı ev var acaba? iki bin on üç verilerine göre Hollanda'da on altı nokta sekiz milyon nüfus var ve toplam tam on altı milyon bisiklet bulunuyor. Herkesin bisikleti var yani. Tabii minik bebekleri saymazsak. Ama çok sık gittiğim için biliyorum. Hafta içi işe giderken başka ucuz bisiklet, hafta sonu gezmeye giderken pahalı bisikletler kullanıyorlar. Evet, benim dikkatimi çekmişti. Hollanda'da gerçekten herkesin ama herkesin bisikleti vardı. Hem de bizden daha zengin bir ülke olmalarına rağmen arabadan daha çok bisikletleri vardı. Bu ne anlama geliyor? Varın siz düşünün. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.